Turp gibisin Memoş, turp gibi. Check-up tertemiz çıktı.
Şimdi haberler. kırk beş yaşındaki M A, belediyenin açtığı kuyuyu fark etmeyerek içine düştü. Olayı hafif sıyrıklarla atlatan M A, aynı kuyuyu fark etmeyen başka bir vatandaşın üstüne düşmesi sonucu ağır yaralandı. Ama talihsizlikler bir türlü bitmedi.
Bitsin canım, bitsin.
İstanbul'da kaçan at dehşet saçtı. Önüne geleni çifteleyerek ilerleyen eski yarış atı altı kişinin içinden geçti. Üçünü sağa, üçünü sola fırlatan at durmadı.
Yok artık. Vatandaşı geriyorlar ya. Kardeşim. Kardeşim ne basıyorsun kornaya tak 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 tak. İki dakika beklesen incilerim mi dökülür ya? Allah! Allah'ım ya Rabbim ya. Odun mu? Yaş odun. Yaprakları var.
Aç kapıyı, aç. Camı aç, camı. Artistik öyle olmaz. Aç camı, aç. Çok özür dilerim kardeşim. Bilemedim. Bak sakın bana ah etme. Zor topladım durumları. Ah etme bana. Tamam mı? Bilemedim. Ah etme, ah etme. Ah yok. Al şunu bir. Al bu kartı. Al. Abim doktor. Ara tedavini yaptır. Ben üstleneceğim. Ara bak. Tamam mı? Sen unutsan da ben plakanı aldım bulurum seni. Lan ne basıyoruz konuya? Görmüyoruz bir şey konuşuyoruz burada. Anlaştık mı? Heh. Aynen. Tamam sen devam et, ben onlarla ilgileneceğim kardeşim. Hadi git sen kardeşim git. Lan oğlum ne basıyoruz lan?
Adamın kafasına kamyon düştü. Virajı alamayıp köprüden savrulan kamyon otobüs durağında bekleyen yayaların üstüne düştü.
Tövbe yarabbim ya.
Şu, ben böyle yaparken tam tur şöyle.
Şöyle mi?
Yok. Ha, olur olur olur. Heh.
Emre?
Sıkıştın. Böyle oldu sanki. Ne diyorsun?
Evet, bence de.
Güzel mi? Güzel.
Teşekkür ederim aşkım.
Yağmur ne yapıyorsun?
Aşkım saçmalama ya. Kim görecek bizi burada?
Belli olmaz. Babanın odası üç adım ileride. Tehlikeli burun burunayız.
Ama aynı ofiste olmak beni çok heyecanlandırmıştı.
Beni de. Ya bundan sonra artık hep beraber olacağız, yan yana olacağız diye dün gece heyecandan hiç uyumadım.
Dün gece sen nöbette değil miydin burada Emre?
Evet.
Nöbette zaten uyumuyoruz ki.
Doğru. Ama bu başka. Yani adrenalin sporu gibi düşün. Vücut hep bir teyakkuzda. Babam beni geliştiriyor ama biliyor musun? Kendimi update ediyorum.
Öyle mi Emre Bey?
Ne? Bey mi? Bak vallahi Yağmur yerin kulağı var, baban duyarsa çok fena olur.
Eninde sonunda zaten babama söyleyeceğiz, tamam mı? Büyütme bu kadar. Sen sadece onun gözüne girmeye çalış. O da bu ilişkiyi kabullenecek.
Ya ben adamın gözüne batıyorum, nasıl gireyim? O geldi. Adını üç kere andık tabii, o geldi. Açıyorum, hazır mısın?
Evet. Baba! Baba iyi misin?
Hocam!
Bir şeyin var mı? Kırık, çıkık, çürük bir şey gözüküyor mu? Emre kontrol et. Bakma öyle ben böyle oğlum. Aha. Bir türlü sevemedim bu çocuğu ya. Sevdirmiyor kendini, işlevsiz. Oğlum var mı bir şeyim? Çabuk söyle.
Yok yok hocam, gayet iyisiniz.
Ay hocam çok iyi görünüyorsunuz maşallah.
O zaman tamam. Ben iyiysem sıkıntı yok. Telaş etmeyin. Ama kaç kere söyledim bu yerleri ıslak bırakmayın diye.
Yani taş çatlasın üç dört defa.
Allah'ım yarabbim ya. Pişt. Ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Şey, hocam nasıl anlat... E, nasıl anlatsak?
Tamam, tamam, tamam.
Ee,
Tamam, anladım. Olur böyle şeyler, olur, olur, olur. Biz de genç olduk zamanında ya. De ben bunu bu zamana kadar nasıl anlamadım? Bir geç mi bakayım şöyle bir yanına geç Emre. Aydan şöyle bir yan yana gelin bakayım kızım. Şöyle. Kızım baksana ne çok yakıştılar birbirlerine.
A- ama baba.
Ne aması kızım ya. Görmüyor musun? Göz var, izan var. Biblo gibi kız.
Evet. Evet gerçekten çok yakıştılar babacığım.
Ee, yalnız hocam şimdi...
Tamam, tamam, tamam. Ben de bütün taşlar şimdi yerine oturdu o. Her gün izin istemeler falan. Direkt söyleseydin ya oğlum.
Ama şimdi babacığım şey yapmışlardır yani iş yerinde böyle bir şey olmaz, çekinmişlerdir.
Evet, evet hocam.
Kim demiş onu? Hangi aşk düşmanı? Niye öyle bir şey olmasın ki? İki günlük dünya. Tamam burası iş yeri ama onlar birbirlerine aşıklar. Aşıkların karşısında kim durabilir ki? Kimse. Ahlaka mugayir davranmadığınız müddetçe Özgürce yaşayın aşkınızı.
Değil mi? Benim bile haberim yoktu. Dibinizdeydim halbuki tüm gün. Nazar ederim diye mi korktun? Aşk olsun.
Vay kerata. Vay şanslı kerata. Ya bu tiple bulduğun kıza bak. Bak Aydan'dan iyisini bulamazsın.
Ay, olur mu hocam? Bulur. Çok daha iyilerini bulur.
Şaka mı yapıyorsun Aydan? Bak. Bu ilişkinin güzeli sensin. Güç sende. Adam et bunu. Biraz alık falan ama hoş çocuk. Baby face. Emre, bana bak. Bu kızdan ayrılırsan hemen kendine yeni bir iş yeri bul. Getiriver istifanı. Üç gramlık aklı yokmuş derim, hemen kabul ederim.
Yani anlaşamazsa iki insan sonuçta ayrılabilir. <laughs> Sonuçta.
Kovarım ki, acımam. Ben yola Aydan'la devam ederim. Sen yenisin. Biz buralarda yenileri sevmeyiz. Al şunu da görmesinler.
Ne bu hocam?
Al bunu, kızı güzel bir yemeğe götürürsün akşam. Harçlık olsun.
Hocam param var sağ olun.
Oğlum biliyorum, ben veriyorum senin paranı. İkide bir söyleyip benim moralimi bozma. Al, al bakayım şunu. Al utanma, al. Bu daha ne ki? Düğününüzü de ben yapacağım.
Oha baba, yani saçma ne düğünü canım?
Tabii kızım, asıl masraf o. Babanızın yapmadığı kıyağı yapıyorum size. Akşam da yemeği biraz erken yiyin de sonrasında vaktiniz kalsın.
Ee, ne yapacaklar ki akşam?
Niye hocam?
Büyükleri olarak yol göstermek lazım. Ee, Aydan, şimdi sen benim bütün randevularımı sevgiline kaydır. Ben bir süre hasta bakmayacağım. Şu benim çantamı ver. Acil bir şey olmadığı müddetçe beni rahatsız etmeyin. Biraz düşünmeye ihtiyacım var.